Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen konuya geçiyorum. Ee, biliyorsunuz çıkmış yös sorular çok önemli. Ben de ne yaptım? Sol tarafta bulunan sorular biliyorsunuz on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin iki bin yirmi birde çıkmış yös sorulardır. Sağ taraf ise bunların çok benzeri değil mi? Yani küp kök işte gördüğünüz gibi hemen hemen aynı şey diyebilirim. Bakın birden dokuza kadar numaralandırılmış vesaire. İşte istediği şey asal olma olasılığı birden ona kadar numaralandırılmış. Tek ve asal olma olasılığı. Bakın A, B, X, Y en büyük değer, maksimum değer. Bakın çok benzer sorular değil mi? Yani sayısı değişmiş diyebilirim. Böyle devam ediyor tabii ki de ve en son O M U'nun sevdiği tip sorulardan birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Eminim beğenirsiniz. O halde başlayalım isterseniz şuradan. Tabii ki de şuradaki soruları çözeceğim. Yani bunu çözersek de bunu da çözmüş oluyoruz. Benzer sorular dediğim gibi. Şimdi başlayalım. Ben küp kök üçü eğer x dersem arkadaşlar şuradaki ifadeyi artık şöyle x kare artı x artı bir şeklinde yazabilirim. Artı bir bölü iki değil mi? Ve eğer şurayı x eksi bir ile genişletirsem arkadaşlar ne yapar? X eksi bir bölü x küp eksi bir artı bir bölü x'i de vardı tabii ki de. Bakın x dediğimiz şey buysa eğer küpünü alırsak, yani her tarafın küpünü aldım arkadaşlar. Ne oldu? üç oluyor değil mi? Yani üç eksi birden payda iki yaptı. Bakın paydalar eşit. Şunları toplayabilirim. Topladığım zaman arkadaşlar bir ile eksi bir birbirini götürdü. X bölü iki kaldı. X dediğimiz şey de neydi arkadaşlar? Küp kök bölü iki şeklinde yazdım. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Devam edelim. birden ona kadar numaralandırılmış on tane toptan rastgele alınan bir topun tek sayı, bakın tek sayı veya asal sayı olma olasılığı kaçtır diye. Şimdi tek nedir arkadaşlar birden ona kadar? bir, üç, beş, yedi ve dokuz diyoruz. Asal sayılar, en küçük asal sayı nedir? iki, üç, beş ve yedi şeklinde yazdım arkadaşlar. Şimdi bakın on diyorum. Şimdi kaç tane durum var? beş veya dediği için topluyorum. on bölü işte burada da dört tane var. Topladığımız vakit dokuz bölü on yaptı arkadaşlar. Devam edelim. Burada bakın yapmamız gereken şey nedir? doksan sekiz faktörün parantezini aldım. Buradan bir artı doksan dokuz ama bunu da yüz şeklinde yani direkt yazalım arkadaşlar. Eşittir on beş üzeri x çarpı y. Buradan on beş üzeri x dediğimiz şey beş üzeri x çarpı üç üzeri x'e eşit değil mi? Büyük olanı bakmamız yeterliydi arkadaşlar. Yani doksan sekizi sürekli beşe bölmemiz gerekiyor. on dokuz dedim, beşe böldüm, üç diyeceğim. Daha bölünmez. Yani bunların toplamı ne yapar? yirmi iki yapar. Bir de şuradan arkadaşlar da şuradan da beş geliyor değil mi? Bu nedir? yirmi beş çarpı dörttür. dört tane yirmi beş yüz yapar. yirmi beşte de iki tane beş var. Artı ikide ne yapar? yirmi dört yapar arkadaşlar. Devam.
Burada ne diyor? Ee, bunlar eşit. Taralı alan, yani şuraya soruyor. Ben eğer şuraya A, şuraya B dersem arkadaşlar bakın bunların oranlarının karesi, yani bakın iki bölü tamamı, tamamı nedir? dört. iki bölü dörtten bir bölü iki geliyor. bir bölü ikinin karesi eşittir A bölü A artı B değil mi? Yani şurası nedir arkadaşlar? bir bölü dört şeklinde yazıyorum. Bakın yani A dediğimiz şey K ise bu tamamı dört K, şurası üç K oluyor değil mi? Güzel. Bakın bir de şurada elimde bir e, açı var arkadaşlar. Bakın alfa çarpı şöyle alfa çarpı pi çarpı r kare bölü üç yüz altmış diyorduk değil mi? Yani doksan çarpı pi çarpı ikinin karesinden dört geliyor bölü üç yüz altmış. Bakın şunlar gitti. Elimde sadece ne kaldı arkadaşlar? Sadece bir pi kaldı. Yani k dediğimiz şey pi ise üç k nedir? üç pi'ye eşittir. Yani cevabımız Edirne oldu arkadaşlar. Devam edelim. Peki bunu görür görmez ne diyoruz? İşte şuradaki sayı benim cevabım olarak, yani Bursa'yı işaretleyebilirsiniz. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Yani şuradaki x kübü arkadaşlar ben a dersem şu ifade nedir? on beş bölü bir artı a artı on beş bölü bir artı bir bölü a şeklinde yazabilirim değil mi? Paydaları eşitlersek arkadaşlar şurası ne yapar? bir artı a. A'yı da şuraya attım. Peki. Bakın paydalar eşit. Yani bir artı a şeklinde yazdım. Üstleri de toplarken on beş parantezini alıyorum. A artı bir de buradan geldi. Bunlar gitti. Sadece elimde on beş kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Bu soruda ee, şimdi bunu şu şekilde yazamaz mıyım? Bakın birincinin karesi x kare artı şimdi e, sabit sayı nedir? Bakın dördün karesinden geliyor değil mi? Bakın birincinin karesi var. İkincinin karesi tamam. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katından da geliyor. sekiz tane x kare geliyor. Ama burada dört tane x kare var. O halde eksi iki x'in karesi desem arkadaşlar buradan da eksi dört tane x kare geliyor. O halde aynı ifadeyi elde etmiş oluyorum. Peki şuradaki ifade iki kare farkı değil mi? Yani x kare eksi iki x artı dört çarpı x kare eksi iki x, pardon bu sefer artı x, eksi x'i yazıp artı x artı dört şeklinde yazacağım. Şimdi diyor ki ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi şıklarda varsa onu işaretleyeceğim. Tabii ki de Denizli var değil mi? Yani şu ifadenin kendisi e, bulunuyor arkadaşlar. Devam edelim. Burada yapmamız gereken tek şey nedir arkadaşlar? Eğer ben şuradan şöyle çekersem diyor ki S bir S bir S ikiye eşittir değil mi? Yani şuraya ben eğer A desem şurası da A oluyor değil mi? Tamam. O halde şuraya ben B dediğim vakit arkadaşlar şurası da A artı B yapar. Güzel. Bakın alanlar eşitse şuradaki alanlar eşit değil mi? A artı B A artı B. O halde tabanlar da eşit. Yani şurası altı iken X dediğimiz şey de altı olacak değil mi? Devam edelim. Bu soruda bakın sinüs on dediğimiz şey aslında kosinüs seksene eşit. seksen çarpı sinüs elli nedir? Sin kosinüs Kosinüs kırk diyebilirim. Çarpı bu da kosinüs yirmiye eşittir değil mi? Tamam. Bakın ben eğer şuradan iki çarpı sinüs yirmi bölü iki çarpı, bakın iki çarpı sinüs yirmi dedim. Bakın çarptım ve böldüm. Aslında bir şey yaptım yok ama çok şey yapmış oluyorum. Bakın şimdi şuradaki ifade nedir arkadaşlar? Silindi. Neden silindi? Neyse devam edelim. Bakın şuradaki ifadeyi olduğu gibi yazarım. Yani kosinüs seksen çarpı kosinüs kırk yazarım. Bölü. Şimdi bunu da payda olarak yazayım. Yani iki tane sinüs yirmi yazdım arkadaşlar. Şimdi şuradaki ifade ne oldu? Sinüs kırka dönüştü değil mi? Güzel. Bir de her tarafı iki ile çarpıp ikiye bölersem arkadaşlar. Şimdi şuradaki ifade ne oluyor? Bakın bir daha yazıyorum. Kosinüs seksen. Bu sefer iki çarpı ikiden dört yapar. dört tane sinüs yirmi yaptı arkadaşlar. Yukarısı ne oldu? Sinüs seksen oldu değil mi? Güzel. Bir daha iki ile çarpıp ikiye böldüğümüzde arkadaşlar yukarısı ne yapar? En son bakın ikiyi sildik artık. ikiyi kullanacağız. Ne oluyor? Sinüs yüz altmış bölü sekiz tane sinüs yirmi. Sinüs yirmi ile sinüs yüz altmış birbirini götürür. Elimde sadece bir bölü sekiz kalmış oldu arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şu tip soruyu arkadaşlar güzeldi. Bakın bunun mantığı nedir? Aslında şu ifade logaritmadan gelmiştir değil mi? Yani bakın şuradaki dördü başa aldığımız vakit dört tane logaritma a olarak yazabilirim. Bölü. Şimdi bunun kuvveti nedir? bir bölü dört. bir bölü dördü başa aldım. bir bölü dört logaritma a şeklinde yazdım. Bunlar birbirini götürdü. Buradan da bunu ters çevirip çarptığımız zaman on altı olmuş oluyor. Bunun mantığı da aynı şey arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi nasıl yazıyoruz? Bakın logaritma e, altı tabanında bakın şuradaki kenar sayısını yazacağız. dört çarpı logaritma dokuz, yani içerideki sayıyı yazacağız arkadaşlar. Yani altı tabanında dokuz şeklinde yazdım. Evet. Şurada ne yapıyoruz? Bakın şunlar birbirini götürür. Eşittir logaritma do, e, yani dört tabanında dokuz şeklinde yazdım. Peki bunu nasıl yazıyoruz? Bakın logaritma üçün karesi bir de ikinin karesi. Şu, şu kareler iki bölü iki olarak yazabiliriz. Bir de bunları birbirini götürür değil mi? Yani sonuç ne yapar? Logaritma tabanda üç yaptı değil mi? Bu a'ya eşittir. Güzel. Şimdi bakın olduğuna göre diyor. sekiz üzeri a nedir? sekiz üzeri logaritma iki tabanda üç yazdım. Peki sekiz dediğim şey ikinin kübü değil midir? Şuradaki üçü de arkadaşlar şöyle yazarım. Peki buradan arkadaşlar hatırlarsanız bunun sonucu bakın şu iki ile iki birbirini götürdü. üçün kübünden de kaç geliyor arkadaşlar? yirmi yedi geliyor. Devam edelim. Evet.
Şuradaki sorulara bakalım arkadaşlar. Şimdi siz eğer on dokuz e, Mayıs Üniversitesi'ne giriyorsanız arkadaşlar bunları çözeceksiniz. Evet, şimdi çözün bakalım. Şimdi videoyu bir durdurun. En azından bir çözmeye çalışın. Peki biz çözelim arkadaşlar birlikte. Bakın ne diyor? on bir faktöriyel artı bir küçüktür a küçüktür on bir faktöriyel artı on bir. Eşitsizliğin sağlayan kaç tane farklı a asal sayısı vardır diyor. Burada yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Bakın şuradaki, yani şu aralıktaki e, sayıları yazalım bir. on bir faktöriyel artı iki, on bir faktöriyel artı üç, on bir faktöriyel artı dört devam ediyor. Nereye kadar? on bir faktöriyel artı ona kadar gidiyor değil mi? Peki. Şimdi arkadaşlar siz söyleyin. Buradan asal sayı gelir mi acaba? Bir düşünün bakalım. Yani ilk önce asal sayı dediğimiz şey nedir? Birden ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara ne denir? Asal sayı denir. Biliyorsunuz bunu. Şimdi arkadaşlar bakın ben buradan şuradan arkadaşlar bakın eğer iki parantezini alırsam iki parantezini aldık diye düşünelim. Şimdi on bir faktöriyel nedir arkadaşlar? Bakın bir çarpı iki çarpı üç çarpı nereye kadar? on bire kadar olan sayıların çarpımı değil mi? Burada tabii ki de bir tane ikisi var. Yani parantezini alabilirim ama geri kalan sayılar arkadaşlar işte bunların çarpımından çok büyük bir değer geliyor değil mi? Onu bilemiyorum. Artı bir. Peki buradan asal sayı gelir mi arkadaşlar? Tabii ki de gelmez. Neden gelmez? Bakın burada kaç tane çarpama işte buradan bir tane büyük sayı geliyor. Artı bir, bir de çarpı iki diyorsunuz. Tabii ki de asal sayı gelmez arkadaşlar. Benzer şekilde buradan eğer üç parantezini alırsak buradan işte büyük bir sayı geliyor. Artı bir diyorsunuz. Buradan da asal sayı gelmez arkadaşlar. dört parantezini alın. on parantez. Buradan asal sayı gelmez arkadaşlar. O halde şıklardan sıfırı bulup işaretlersiniz. Devam edelim. Bu da çok kaliteli bir soru. Gerçekten beğendim. Peki bunu da en azından bir kere çözmeye çalışın. Anca öyle güzelliğini anlarsınız arkadaşlar. Şimdi biz başlayalım. Soru ne diyor? Diyor ki denklemini sağlayan x gerçel sayıların toplamı kaçtır? Şimdi ne yapalım? Var mı bir fikriniz? Ben diyorum ki şuradaki ikiyi dışarı alabiliriz değil mi? Buradan da bir geliyor. üç, dört böyle n'e kadar gidiyor değil mi? Yani daha doğrusu ben eğer x artı yani mutlak daha doğrusu mutlak x artı birin parantezini alırsam ne oluyor? bir artı iki artı üç artı gidiyor nereye kadar? N'e kadar olan sayıların toplamı eşittir iki bin on beş faktöriyel artı bir. E yazdık. Peki şimdi ne yapalım?
Var mı bir fikriniz arkadaşlar? Buraya kadar geldik. Tamam. Hatta hatta şöyle diyebiliriz. Şu parantezi arkadaşlar, bunun sonucu nedir? N çarpı n artı bir bölü iki şeklinde yazabilirim. Peki. Şöyle diyeceğim arkadaşlar. Bize sorduğu şey nedir? Diyor ki x gerçel sayıların toplamı diyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Yani umurumda bile değil. A diyeceğim. Şuna da B diyeceğim. Yani şuradan da arkadaşlar x'e çekersek, yani bizim aradığımız şey x gerçel sayıların toplamı değil mi? O halde x'e çekersek arkadaşlar buradan tabii ki de burada çarpma var. Bunu karşıya atabilirim. Yani bakın mutlak değer içerisinde x artı bir şöyle düzenli bir şekilde yazalım. Eşittir b bölü a diyeceğim. Değil mi? Tabii ki de diyebilirim böyle. Peki mutlak değer değil mi arkadaşlar? X artı bir mutlak değerden çıkarken nasıl çıkıyor? X artı bir eşittir artı eksi b bölü a olarak yazabiliriz değil mi? Hatta şuradaki artı biri karşıya atabiliriz. Bakın şunu şöyle eksi bir olarak karşıya geçti değil mi? Güzel. Bakın burada iki tane farklı durum var. Ya x dediğimiz şey eşittir b bölü a eksi bir ya da eksi b bölü a eksi bir eşittir değil mi? Bize sorduğu şey x gerçel sayıların toplamı. E topladığımız vakit bunlar gitmez mi? Gitmiş oldu. Cevabımız nedir arkadaşlar? Eksi iki olarak işaretleyebiliriz. Güzel. Bu soruyu da isterseniz size bırakalım. Bakalım merak ediyor musunuz? Bu da ödev olarak olsun arkadaşlar. Ee, peki bu video bu kadardı. Son bulunuyor burada arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, on dokuz Mayıs sınavına girecek olan arkadaşlara da başarılar dilerim. İnşallah istediğiniz bölümü e, kazanırsınız ve herkes e, verdiği emeğin karşılığını alır diyorum. Peki bugünlük bu kadar. Hepinize başarılar.